Bismillahirrahmanirrahim. Bütün isim ve sıfatlarıyla suretler aleminde görünen ve bağışlayan Allah'ın adıyla. Alemlerin Rabbi Allah'a hamdolsun. Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme, onun ehli beytine ve ashabına salatu selamlar olsun. Şeyhülekber Muhittin Arabi El-Hatemi Kuddise Sirruh bu kitapça Mevize-i Hasene, en güzel öğütler Risalesi adını vermiştir. Onun bir kısmını Allahü Teala'nın, onun Resullerinin, onlara salatu selam olsun ve kulları içinde ilmiyle amel eden faziletli kimselerin öğütlerinden seçmiştir. Bir rivayette Allahü Teala şöyle demiştir. Ey Ademoğlu! İyiliklerim üzerine inmekte, kötülüklerin bana çıkmaktadır. Ben de sana nimet vererek sana sevilmek istiyorum. Sen ise bana isyan ederek sana gazap etmemi istiyorsun. Her gün şerefli bir meleğim senin bana kötü fiilini getirmektedir.